Düşünce ve ifade özgürlüğü her geçen gün erozyona uğruyordu. Müzisyenler, yazarlar, gazeteciler, kanaat önderleri düşüncelerini ifade ettikleri için yargılanıyorlardı. Biz de konuya dikkat çekmek için ifade özgürlüğünün en saf dışa vurumlarından birini öne çıkarmaya karar verdik. Duvar yazılarını. Önce İstanbul sokaklarını keşfe çıktık ve dört yüzün üstünde duvar yazısı tespit ettik. Sonra ölçülerini aldık ve her birine özel boyutlarda poster ve sticker ürettik. Her birinin üstüne yaşasın ifade özgürlüğü yazıp hashtag üzerinden insanları harekete geçmeye davet ettik. Ve sonra her birini çerçeveledik. Öne çıkarmak, cesaretlendirmek, konuyla ilgili harekete geçirmek için. Her türlü ifade özgürlüğünü çerçeveledik. Aşk, politika, ahlak, ırk, sosyal statü, ergen isyanı, barış, eşcinsel hakları, illüstrasyonlar. Büyük, küçük, içeride, dışarıda, tuvalet kapısında, her yerde. Ve sonuç, Outdoor kampanyası sokaktaki milyonlarca insana ulaştı. Milyonlar bu yasayla olmaz hashtagini kullandı ve formlar doldurularak ifade özgürlüğü yasasının iyileştirilmesi için destek verdi. Sokakta başlayan kampanya kısa sürede televizyonda yankı buldu. Dergilerde ve bloglarda yer aldı. Ve hepsinden önemlisi ifade özgürlüğünü savunanların sesi oldu.